Evet, merhabalar. Özellikle bana pek çoklarınız engelli muafiyeti fiyatlarını soruyorsunuz. Bu videomuzda engelli muafiyeti fiyatları ile ilgili ilk konuğum Volkswagen. Bir Polo satın almak istediğinizde Ocak 2023 liste fiyatı 474.500 liradan başlıyor Manuel Impression modelinin. Bu aracı ÖTV muafiyetle beraber 279.000 lira seviyesinde alabilirsiniz. Yine manuel vitesli Life pakete geçtiğimizde liste fiyatı 560.000 lira. Bu aracı da 329.500 lira seviyesinde alabiliyorsunuz. Otomatik şanzımanlara geçtiğimizde ise DSG Life paket liste fiyatı 639.800 lira. Bu aracı da 355.500 liraya ÖTV muafiyetli alabilirsiniz. Serinin zirvesi Style'a geldiğimizde liste fiyatı 738.300 lira. Bu aracı da 410.000 liralık fiyatla muafiyetli alabiliyorsunuz. Volkswagen'in en ucuz SUV'u T-Cross'a geldiğimizde ise Manuel Life liste fiyatı 654.200 lira. Bu aracı ÖTV muaf 363.500 liraya satın alabilirsiniz. Otomatik şanzımanlı modellere geldiğimizde yine Life paket DSG liste fiyatı 766.100 lira. Bu aracın da yine ÖTV muafiyetli fiyatı 425.500 lira seviyesine geliyor. Style paketle beraber serinin zirvesi T-Cross'a baktığımızda liste fiyatı 831.900 lira. Bu aracı da ÖTV muafiyetli 462.000 lira seviyesinde satın alabilirsiniz. Özellikle Volkswagen SUV'larında ön planda olan bir model Taigo. Taigo'ya baktığımızda ise Manuel Life paket liste fiyatı 708.500 lira, ÖTV muafiyetli fiyatı 393.500 lira seviyesinde. DSG Life pakete geçtiğimizde liste fiyatı 807.000 lira. Bu aracı da 448.500 lira seviyesinde ÖTV muaf alabiliyorsunuz. Taigo'da 1.0 Style pakete geçtiğimizde liste fiyatı 908.600 lira, ÖTV muaf fiyatı da 504.500 lira seviyesine geliyor. 1.0 R-Line'a geçtiğimizde liste fiyatı 948.000 lira. Bu aracın da ÖTV muafiyetli fiyatı 526.500 lira seviyesinde. Serinin zirve noktası motor anlamında 1.5 TSI 150 beygir Style'a baktığımızda ise 968.400 lirayı görüyoruz. Bu aracı da ÖTV muaf 538.000 lira seviyesinde alabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi ÖTV muafiyet limiti 1 milyon 4200 lira. Bu limitin altında kalan araçlara bakıyoruz.
Özellikle Volkswagen markasında engelli muafiyetiyle bir araç bakanların gözdesi konumunda olan T-Roc'a baktığımızda 1.550 beygir DSG Life paket liste fiyatı 886.300 lirayken ÖTV muafiyetli fiyatı 492.500 lira seviyesine geliyor. DSG Style paketin liste fiyatına baktığımızda 971.800 lira. Bu aracda ÖTV muafiyetli fiyatı 540.000 lira seviyesinde olduğunun altını çizelim. Evet, bunlar liste fiyatı üzerinden. Eğer bu Volkswagen modellerini bulabilirseniz karşılaşmanız gereken rakamlar ama maalesef bayiler ÖTV muafiyeti fiyatlarının üzerine ekstraları ekliyorlar. Haliyle bu fiyatları bulmanız neredeyse imkansız gibi ama en azından ne kadar size fazla fiyat söylendiğini buradaki rakamlarla kıyaslayarak anlayabilirsiniz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.